Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tekrardan Asphalt Legends oynayacağız arkadaşlar. En son videoda arkadaşlar kariyer modu oynadık. Fakat arkadaşlar bir kısım yerler ilerlememiştik. Onun nedenini buldum arkadaşlar. Onun nedenini hemen şöyle hemen size göstereyim arkadaşlar. Onun nedeni arkadaşlar gördüğünüz gibi örnek olarak mesela diyelim burada gece mesela burada tek bayrak var değil mi? Mesela burada bir görev istiyor arkadaşlar ve yarış içinde görevi atamam lazım. Mesela 360 derece dön. Mesela iki kere S'ye basıyorsunuz dönüyor ya böyle şov hareketi yani geçiyordu arkadaşlar. Arkadaşlar mesela onu yapın falan yoksa kabul etmiyor. İleri gidemiyorsunuz. Ben arkadaşlar onun mantığını hemen anladım ve hallettim arkadaşlar. Öyle yani. Evet arkadaşlar en son videoda demiştik ki çok oyunculu mod oynayacağız. Ya da biz de oynayalım o zaman. Ne hamak vay kaybeden geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 117.058.yiz. 11.000 11.758. <laughs> biz arkadaşlar. 11.000 iyiyiz yani. Fena değiliz. Şu an arkadaşlar ben biraz moda oynamaya başladım fakat gerçekten adamların arabaları o kadar iyi ki arkadaşlar hiçbir şekilde geçemiyorum. En son yarışta arkadaşlar 8 kişi vardı, 7. oldum. Hatta 8. olmadık yani. <laughs> O bile iyidir arkadaşlar yani. O adam da benden daha güçlüydü bu arada. Adamı son an yenmiştim evet. O zaman hazırlanalım arkadaşlar, hadi bakalım. Hangi ara? Bakın mesela işte bu 2300, 2192'lik bir araba var ücretsiz değil arkadaşlar, bu yetmiyor. Bu yetmiyor. Hiç yetmiyor bu. Mesela şunun gibi arabalar lazım. Bak şöyle 2453 mesela bak bunun gibi. Şöyle bir güzel bir kullanabileceğiz bir araba mesela bu, onu denemiyor. Ücretsiz mesela yapamıyoruz, görüyorsunuz mu? Çok iyi yaz bereketsi. Dünya Ligi'ndeyiz arkadaşlar. Burada oynayacağız, hadi bakalım. O zaman yine son olarak bunu oynayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Çünkü başka araba yok yani. Çünkü benim diğer arabalar da kötü arkadaşlar. O yüzden bunu oynayacağız zorunlu olarak. Hadi bakalım hangi arabalar geliyor. Hah, baksana adamlara bak. Ha, şu adam bir kötü arkadaşlar. Vallahi hiç iyi yapar mıyız bilmiyorum arkadaşlar. Adamlar çok güçlü ya. O iyi. 6. garanti de. İlk 5'e girmeye çalışsak mükemmel olur bu arada. Yükseliriz arkadaşlar. Ben bir önceki arkadaşlar maçta bir önceki maçta sonuncu olup bir öncekinde de ha oğlum bak. Bana yetişemez, yetişemez. Ha araba harbi çok kötü ya. Adamlar baksana, adam baksana her yere şeyi bırakmışlar Allah'ın belaları. Bak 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 bak. Şu adamı sıkıştıralım mı? Anana ben gir. Allah belasını versin. Adam bana kaza yaptırdı ya. Rezil olduk. Yani güçlenmemiz lazım arkadaşlar artık. Bu oyunu bayağı oynamamız lazım. Adamlar ama Dünya Ligi'ne katılıyoruz arkadaşlar. O da var yani. Ve daha biz yeni başladık oyuna o yüzden. Evet ilk 7 garantili arkadaşlar. Arkana bak, adam arkamdan geliyor ya. Adam arkamdan geliyor ya. Vallahi sonuncu olacağız. Sonuncu olursak yemin ederim kendime çok taşak geçerim. Bak bak nasıl geldi lan oğlum ya bu kadar nasıl hızlılar ya. Adam beni geçecek amına. Şu adam beni nasıl geçiyor mesela, ben onu hala anlamış değilim ya bak.
Baksana arabamıza baksana, arabamız bok gibi ya. Ha, 8. olduk. Hah. Yine 8. olduk arkadaşlar. Az önce 6. garanti dedik. 8. olduk. Elim kaçtım ben. Evet. Gördüğünüz gibi 8. olduk. Oğlum arabalar gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bunu anlamış değilim. Arkadaşlar bu Porsche hiç güzel değil ya bu araba. Gerçekten hiç güzel değil. Evet, çok oyuncu oynayacağız dedik de arkadaşlar bu kadar kötü olamayız ya. Az önce daha oğlum biz az önce daha iyi değil miydik? 12.'ye düştük ama. Çok iyiydik az önce ya. O zaman gelin arkadaşlar kariyer modu oynayalım sizle. En son arkadaşlar ben buraya geçtim. Şu Camaro neymiş bu? Camaro modu ne? Yine arabam ha. Şöyle çizim. Ha tamam oynayalım. Hadi gel arkadaşlar modu oynayalım biraz. Kasalım. Sorun yok benim için. Şunu oynayalım arkadaşlar. Diyor ki tamam. Şimdi biraz artırabiliyor muyuz? Olmak istemem için ve tekrar kullanmak için. Lan. Atladık arkadaşlar. Onun şeyimiz gitti şuradan ya. Neyse bir şey olmaz. Önemli değil. Biraz oynayalım arkadaşlar o zaman. Yarışı kazanacakmış tamam arkadaşlar. Yani birinci olmamızı istiyor arkadaşlar. Zor olacak ama el ele hallederiz ya. Buralar vay vay arabalara bak. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir de hep de sonuncu başlatıyor şerefsiz oyun. Ben anlamadım ya. Biraz şerefsizlik yapalım mı? Ben ortalığı karıştırıyorum bak şu an ha. Oo dur dur dur. Bu çok kısa yarış ha. Buna dik. Ha bak şuna attık. Hoppa. Geç geç geç. Geç lan geç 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 geç. Finish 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 lan lan lan. Lan. Tamam bitti bitti bitti. Birinciyim. Tamam. İleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarışı kazandık. Şimdi ileri diyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bunu bitirmeye çalışalım. Fakat bitireceğimizi çok da sanmıyorum zaten. İleri. Şimdi artık buna geçtik. Hadi bakalım bunu oynayacağız. Burada bir şunu arkadaşlar seçiyorum. Bu arada üstümün kıyafet nasıl? Çok eski ama hala giyiyorum. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi. Diyor ki yarışı yine arkadaşlar birinci olmaya çalışacağız. Yine birinci olmamızı istiyor arkadaşlar. Kaçıncıyız? Oo. Bak yine sonuncuyuz. Bak şuradayız. Hadi bakalım. Heh. <laughs> Güzel güzel bir güzel şerefsizlik yaptım ama iyi oldu. Peki, tamam. Şu an ilk 4'te garantiyiz arkadaşlar. Şu an üçüncüyüz. Şu adamı sıkıştıracağım. Heh, güzel oldu. İyi oldu, iyi iyi.
Hoppa, gördünüz mü hareket? Abi Mert daha professional. Diyeceğim arkadaşlar, daha professional falan değiliz yani. Ben esprisine diyorum yani. Demeyin sonra abi nasıl Mert professional amına koyayım falan filan diyebilirsiniz yani ama değilim. İyi, tamam birinciyiz arkadaşlar, sorun yok. İyi şöyle hatta bir o zaman işte bir sol yapayım şöyle. İzleyin Mert Baba. Hoppa. Evet. İleri arkadaşlar. İleri yapalım şuradan. İleri. Hep arkadaşlar kariyer modu oynuyoruz çünkü kariyer modu oynamak bizi daha da güçlendiriyor arkadaşlar, o yüzden. Şimdi artık buna geçtik. Ama burada iki tane görev bak. İki tane bayrak diyorsa arkadaşlar iki tane görev var demektir. Büyük ihtimalle yine yarışı kazan ve şey diyecek büyük ihtimalle. 360 derece dön diyecek. Bak izleyin şimdi. Abi ben ne dedim? 360 derece dön demedim yani. Onu diyecek arkadaşlar biliyorum. Ama iki kere yapmamızı istiyor. Hem yarışı kazanacağız hem 360 derece yapacağız. Tamam gidelim. Ama bunu iki turda yapabiliriz yani. İki maçta halledebiliriz bunu anca. Belki bir maç bilmiyorum yani. Hadi bakalım. Yapalım. Benden gelsin. Of gördünüz mü hareketi? Daha var arkadaşlar. Şuradan git, şuradan git. Şu an birinciyim lan. Biraz o zaman yerinciliğimizi koruyalım değil mi? Hoppa gördünüz mü hareketi? Ama adamlar beni geçecek. Adamlar beni geçecek. Tamam ilk görevi tamamladık arkadaşlar. Fakat şimdi artık hedefimiz birinci olmak. Birinci olabilir miyiz bilmiyorum ama deneyeceğim. Hadi bakalım. Şunu atla bakayım bir. Evet birinci olamadık. Dur bari ikinci olalım ha. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci olduk. Şimdi bir tane daha maç yapacağız ve ondan sonra arkadaşlar yine bu maçta vardı birinci olurum. Evet. Bu sefer kesin olurum. Bak bir görev tamamladık arkadaşlar. Şimdi ikinci görev yapacağız. Bu arada arkadaşlar yarışı kazanmak. Hemen yarışı kazanalım arkadaşlar. Yalnız bu arabayı biz nasıl şey yapabiliyoruz lan? Rengini ayarlayabiliyoruz. Ha bayağı. Arabamız rengi ne olsun söyleyeyim. Şöyle bir of oğlum. Çok güzel renk lan bu. Harbi mükemmel renk. Ben böyle yapacağım arabayı bundan sonra. Güzel bir şey katılan, anladın mı? Çıkartmalar. Çıkartma ne katabiliyoruz? Bundan bir şey katamıyoruz arkadaşlar. Gövde parçaları. Yok. Evet. Çıkalım. Arabayı şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz arkadaşlar. Şu uygulaması istiyorsun. Aynen kaydettim. Hadi bakalım. Kaydettik arkadaşlar. Ücretsiz dedik. Ne bu? Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tekrar oyna diyoruz. Şuradan bunu oynuyorduk en son. Bunu nasıl tamamlayacağız lan? Biz çok zor bu. <laughs> Neyse hadi bakalım. Tamamlarız ya arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. O neydi lan? Neyse. Evet bu araba çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar yarışı kazanıp hemen sonra bir sonraki tura geçeceğiz. Bir sonraki maça geçeceğiz. Haydi bakalım. 2 2 yap. 1. O zaman bir kurnazlıklar yapmaya başlayalım mı?
Arabayı parçaladım şu an gördüğünüz gibi. Hoppa. Atladım atladım lan. Lan, lan, lan. Allah belasını versin ya. Allah belasını versin ya. Komboyu yanlış yaptım. Olamayız birinci. Vallahi hata yaptım. Belki sor şansa yapabilirim. Vallahi Şimşek McQueen gibiyiz ama. <laughs> Şimdi şu adama yetişemeyiz ki ya. Yetişemeyeceğiz. Yine kaldık bak ya. Aa, ay üçüncü olduk. Allah belasını. Üçüncü olduk. Allah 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 Allah. Abi şu araba vallahi artık kullanılmamaya başlayacağız ya vallahi bu arabayı ya. Bu araba artık iyice kötüleşiyor ya. Bir daha bir daha. Arkadaşlar yapana kadar yani yapacak bir şey yok. Bu arabayı da güçlendiremiyoruz ki. Şu arabayı bir çizim aldık duruyor ama. Çok karışık oyun ya. Karışık olmasa oynayacağız arkadaşlar işte yapacak bir şey yok. Ha bu arada bana tavsiye verin bak böyle böyle yapın diye. Ben tam oyunu hala bilmiyorum. Hala tam öğrenmiş değilim. Bana biraz tavsiye verin ki oyunda neler olduğunu anlatın bana arkadaşlar. Biliyorum varsa aranızda. Oraya yakında Minecraft videosu gelecek arkadaşlar. Hep tamam biliyorum biliyorum. O zamanlar Minecraft videosu gelmiyor arkadaşlar. Yani short atıyorum ama şey gelmiyor. Shorts'u da bayağı izlendik ha. Onu beğendim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. Artık hata yapmamaya çalışacağız. Hep de en sonuna başladı bak bunu fark ettim. Tamam. İyi gittik, iyi gittik, iyi gittik. Şşş, oğlum beni kolay kolay düşüremezsin lan. Heh. Gördün mü ebenin amını? O bana attı değil mi terslik ha? Birinci olacağız. Güzel. Yaptık arkadaşlar. Evet birinci olduk. Güzel bitirdik. Güzel ama güzeldi arkadaşlar gerçekten. Seviye 7'yiz bu arada herhalde. Evet seviye 7 olmuşuz. O zaman ileri ileri ileri. Heh, tamam. Şunu al, şu kredi alalım arkadaşlar hemen. Şöyle. Evet. İyi paramız yine birikiyor güzel. Aa bak bu sefer 3 tane baba görev var ha bak. Bu arkadaşlar bayağı para verecek bize. Evet. Yarışı kazanacağız. Drift mesafesi. Aa. Ve iki tane görevimiz var arkadaşlar. Hem 250 metrelik drift atacağız hem de 400 toplam yani burada toplam istiyor bu arada. Yani bir drift'te değil arkadaşlar anladınız mı? Evet. Aa bu sefer birinci mi başlatıyor lan beni? Hadi be. Zaten baksana driftin çok olduğu yer baksana. Oğlum bak şerefsizlik yapmayın ha. Beni itiyorlar bak. Hadi bakalım. Ba. O zaman kaymaya başlıyorum. Hazır mısınız?
Olmadı lan. Yapamadık arkadaşlar. Bitiremedik ya, yapamadık. Bir şey olmadı arkadaşlar. Halledeceğiz, halledeceğiz. Ama bu tam drift haritası değil ki oğlum ya. Tam. Birinci bitirdik de drift haritası bir değil arkadaşlar bu tam böyle. Böyle kayacak çok yerler yok ki. Kaysak da düşeriz aşağı arkadaşlar. Düşme tehlikesi de var yani, anladınız mı? Ne yapalım? Hadi başka araba kullanalım. Arabayı kullanamıyoruz. Çizim alıyor. Bu arabayı yine kullanıyoruz zorunlu olarak. Allah, vallahi saçmalık ya. 10K. Hadi bakalım. Depomuz dolu arkadaşlar. Güzel. Bir şey yaptım az önce bu arada. Sonra depom doldu da anlamadım ne yaptığımı bu arada. Bilmiyorum yani. Neyse hadi bakalım oynayalım. 2 1. Nasıl adamı var ya parçaladım ha. Çatır çutur ezdim. Gibi. O yüzden devam. Bir tane daha yapacağız. Zaten arkadaşlar zor yani, yapacak bir şey yok artık. Bu arabayla zorlaşıyor her şey. Yani araba almamız gerekiyor da alamıyoruz işte araba. Çizim yok. Oğlum bak. Yalnız bir araba parçalandı şu an ha. Uf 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 uf. Gördünüz mü hareketi? Mert Balık yapmıştım. Lan oğlum 361'de kaldık lan. Oğlum ya of yapamadık şunu, dur yapacağız yapacağız arkadaşlar, hadi bakalım. 6. olduk lan. Nasıl yapacağız ya oğlum? Şu 400 metre ne amına ya? 400 metre ne? Saçmalık lan. Neyse yapacağız arkadaşlar, hadi yapacağız. Bunu yaptıktan sonra videomuz bitiyor bu arada arkadaşlar. Hadi yapacağız hadi. Hadi. Videomuz, şarjımız kaç? Şarjımız ona. Bir dakika lan, şarjımız kaç? Daha var mı? Yeterli artar, hadi bakalım. Devam sürdür. Bir videoya daha çekeceğiz arkadaşlar bundan. Peki. Bunu yaptıktan sonra bitireceğim videoyu bu arada. Tamam tamam artık bas. Birinci olayım mı sizin için? Hadi birinci olayım. Hadi birinci olayım sizin için. Hadi bakalım. Lan drift olmadı ya. Drift olmadı. Çok kayamadık. Birinci olduk ama. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.